Karadeniz bölgesinde iş dünyasının sesi olan ekosektörden merhaba. Modifiye araç tutkunları ekran başına, sırada oldukça ilginizi çekebilecek bir bölüm var.
Ben Erdem Türkyılmaz. Erdem Oto Aksesuar olarak 2010 yılından itibaren Samsun'da hizmet vermekteyiz. İşimizin büyük bir bölümü araç modifiyesini oluşturmaktadır. Bir Samsun firması olarak sadece Samsun'a hizmet vermiyoruz. Diğer illere de hizmet vermekteyiz. Yani tüm Türkiye'yi kapsayacak bir şekilde devam ediyoruz işimize. Yaptığımız araç grupları binek araç, ticari araç, modifiyeli araçlara daha fazla bir şeyler eklemek için mesela VIP araçlara hizmet veriyoruz. 2016 Auto Show Fuarı için hazırladığımız özel bir aracı tanıtmak istiyoruz sizlere. 97 model Daihatsu Hijet dediğimiz küçük bir minibüs yaptık. İçini VIP olarak tasarladık. Karşılıklı oturma koltukları olsun, iç döşemesi olsun, içindeki televizyon sistemi olsun. Dört dörtlük bir araba çıkardığımızı düşünüyoruz. İç dizaynı olsun, dış dizaynı olsun. Yaptığımız sistem cam tavan, sunroof, ön tamponu, arka tamponu, iç dizaynı, dış dizaynı komple 8 dizaynı bizden geçmiştir.
Samsun'da tüm yerli ve yabancı araçların body kit sistemleri, ön tampon, arka tampon, yan marşpiye, spoiler diye adlandırdığımız tüm ürünleriyle elimizde mevcuttur. Bunun yanı sıra ses sistemleri, LED sistemleri, aydınlatma sistemleri, Xenon far sistemleri, LED'li stop sistemleri ile hizmet vermekteyiz. Biz Erdem Oto Aksesuar olarak bu işi severek yapıyoruz ve tüm modifiye tutkunlarını mağazamıza bekliyoruz.
Ekosektörden bu haftalıkta bu kadar. Önümüzdeki programda yeni sektörlerde ve yeni firmalarda buluşmak üzere.